Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir Clash of Clans videosuyla tekrardan merhaba. Eskiden full olan ama artık e, full'e yakın olan belediye binası on üç hesabı Las Vegas hesabındayım. E, bugün yeni gelen şu etkinlikleri denemek istiyorum. Destansı kış mücadelesi var. Gerçi çok bir ödül vermiyor ama yine de e, güzel bir saldırı deneriz. E, kristal veriyor. on beş yeşil taş. beş yüz de X P veriyor. E, tecrübe puanı diyelim artık. E, onun haricinde buzlu mu tuzlu mu diye yine buz büyücüsü gelmiş. Ben buz büyücüsünü çok açıkçası hiçbir etkinlikte, yani bu, e, verdikleri şeyler haricinde pek bir kullanma gereği hissetmediğim bir, e, birim. Ama, e, köy geliştirmede işe yarayabilir. Şu araştırma iksiri gayet iyi. Hemen şu saldırımızı bir yapalım. Ee, şu, yani şuradan girmek daha mantıklı geldi bana. Böyle. Buradan direkt buraya, sonra cehennem kulelerine. O yüzden şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradan kralımızı da yolladık. Koruyucumuzu yolladık. Kraliçemizi de yolladık. Ee, kraliyet şampiyonu da yolladım. Yayın gücüne bastım kralın. Şunları gönderelim. Buraya buz büyümü attım. Ee, koruyucumun gücüne bastım. Koruyucu içeri girmedi maalesef. Yapacak bir şey yok. Buraya bir tane daha buz büyüsü attık. Bir tane daha buz büyüsü. Şu atlatır mı orayı bilmiyorum ama deneyeceğiz. Buz büyüsü daha. Yani oradaki savunmaları da aldı. Gördüğünüz gibi on bir tane de buz büyüm, şey, büyücüm kaldı. Rahat aldık. Yani Alınmayacak bir köy değil. Daha doğrusu alınmayacak tarzda bir şey değil. Gayet rahat etti. yedi tane büyücü kaldı. Ee, bir milyon ganimet vardı. Gayet iyi bir ganimeti vardı. Onu da aldık. Köpecikler güzelmiş ama şunları sevdim. Tipleri güzel. Kar köpecikleri. Bunları şeyleri de atalım. Ama burada kraliyet şey, bu barbar mı? Barbar kralı da var. Oo, köpecikler bir de yavaşlattı onu. Yani güzel bir üç yıldız aldık. Zaten bir sürü birim de geri kaldı. Büyücü hepsini yollamadık. Şimdi bir de e, farklı bir yerden yollayıp tekrar bir deneyelim. Bir tane daha deneyelim. Bu sefer de şuradan deneyeceğim. Şöyle. Kralımı yolladım. Koruyucumu da yolladım şöyle. Bunları şuraya yolladım. Bir buz büyüsü daha attım cehennem kulelerine. Kral oradan içeriği açtı sağ olsun. Allah razı olsun ondan. Bir dondurma büyüsü daha atıyorum. Bu sefer içeri girdik. Büyük ihtimal alacağız burayı. Ee, kraliyet şampiyonumun gücüne bastım. <clears throat> Pardon, koruyucum, özür diliyorum. Koruyucumun gücüne bastım. İçeriye girdik. İçeriye girdikten sonra arkadaşlar ee, alırız diye tahmin ediyorum burayı. Gerçi pek birimde kalmadı ama köşeden girdiğim en iyisi oydu. En iyi saldırı oydu. Tekrar bir oradan deneyeceğim bakalım yine olacak mı? En rahat oradan girilecek gibi. Kraliçemin gücüne de bastım. Aynen burayı buradan üçleyemeyeceğiz arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü daha üç tane savunma var. Aynen üçleyemedik. Şuradan bir daha deneyeceğim. Bir de şuradan tekrar bir deneyeceğim.
Gerçi beklersek koruyucu bunların menziline giriyor mu hatırlamıyorum. Anlarız diyeceğim de neyse bitirelim. Uzamasın. Dört köşeden şu ikisinden daldık. Şu ikisinden de bir dalacağım. Ee, en güzel nereden üçleniyor bakalım. En kolay. Buradan bir buz golemi yolladım. Bir tane de arkasından buz büyücüsü. Buraya kraliçemi atacağım. Buraya da bir buz golemi atacağım. Ama kraliçenin gücüne bu kadar erken basmak istemiyordum. Yapacak bir şey yok. Bunu da yollayalım. Buraya bir dondurma atalım. Dondurma daha attık. Koruyucumun gücüne bastım. Böyle bir dondurma büyüsü atmak istiyorum. Büyük e, kraliyet şampiyonun gücüne de bastım. Burayı alamadı. Orayı alamayınca iş sıkıntı olur. Burayı muhtemelen üçleyemeyeceğiz. Ha, burayı üçleyememizin sebebi burada çok birim olduğu için. Şimdi kralı yollasam kral aşağı doğru gidecek, içeri girmeyecek. Kraliçeyi yolladık. Bu sefer kraliçe çabuk öldü. Belki kraliçenin önünden bir buz golemi atsaydık belki kurtarırdı ama buz golemi de savunmalara gidiyor. Yine gecikecekti. Yani buradan şu taraftan yollamıyor. Muhtemelen şuradan saldırma da e, çok iyi olmayacak arkadaşlar. Muhtemelen şuradan saldırma da çok iyi olmayacak. <clears throat> Yine de oradan da bir deneyeceğim. Belki şuradaki yolu kesemedik ama şuradaki birimlere giriyor. Bir deneyelim bakalım. Ee, burada da kral var yani bu köşede. Şimdi buradaki şampiyonlar, benim yolladığım şampiyonlar krala dönebilir. Rakip klana. Bizi bayağı bir yer ama şu yine de deneyeceğiz. Ben de şunu atmak istiyorum.
Ee, bunları yok ediyor mu acaba? Deneyelim. Bakın bizim kral neye daldı? <laughs> Rakip klanlar V S atıyorlar. bir vs bir. Hadi bakalım. Hop şimdi kenara gitti gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Yapalım bakalım. Ay kötü oldu. Yani iki yıldız alırız öyle söyleyeyim. Bu da buz büyüsü sayesinde. Aynen iki yıldız aldık. Şöyle bir tane gönderdik. Beş tane gönderdik. Kral, kraliçe, koruyucuyu da attım. Bir tane daha şuradan gönderdim. Hatta şöyle yapacağım bu sefer bir değişiklik yapacağım. Hala içeri girmeye çalışıyorlar. Gerçi hepsi orada, iyi oldu. Şuraya, şuraya attık. Geri. Koruyucumuzun gücünü gayet güzel bir yerde bastık. Şuraya bir dondurma büyüsü. Bir tane daha tazıyı yolladık. Koruyucumun gücüne de basmak istiyorum burada. Şuraya bir dondurma büyüsü daha. Yani bu sefer daha iyi oldu gördüğünüz gibi saldırı. Tüm kahramanlarım hayatta şu anda.
Aynen, daha çok daha rahat bir saldırı oldu. En kolay bu sağ alttan arkadaşlar. Girin oradan kesin üçlersiniz, öyle söyleyeyim size. En kolay buradan. Buralardan biraz çok oyalanıyorlar. Buradan daha az yer olduğu için, daha az sayıda bir yıkılacak bir bina olduğu için daha rahat giriyorlar buradan. Gördüğünüz gibi yine bu taraftan aldık üç yıldız. Yani bu haritada şöyle göstereyim. Burada en az birim neredeyse oradan dalmak mantıklı. Çünkü içeri girmeleri lazım belediye binasını yıkmak için. Buradan gönderdiğimiz zaman kraliçe var. Daha fazla bir bina var. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Ee, daha sonra iki tane cehennem kulesi var. X yayları burada. Kraliyet şampiyonu da gelip şeye vurabiliyor buradaki birimlere. En, en mantıklısı arkadaşlar bu alt köşeden, sağ üst köşeden pardon, buradan girmek. Ve şu şeyi e, farklı bir yere atmayı deneyeceğim. Yukarıdan geyiklerle atılan büyüyü. Hemen çıktı. Şuraya deneyeceğim. Burayı. Hatta şuraya da deneyebilirim. Bakalım orayı alırsa iyi olur. Aynen orayı aldı. Bakın şimdi daha kolay alabiliriz gibime geliyor. Bakalım. Ama oraya dalma sen. Yani kral şuraya dal. Kralımızın gücüne bastık. Böyle koruyucumuzun gücüne de bastık. Ya daha kazılarım duruyor. Şöyle şuraya da dondurma büyüsü attık. Şuradan bir dondurma şey kazıyı gönderdik. Bir dondurma büyüsü daha atacağım oraya. Kraliçemin gücünü basabilirim. Bir dondurma daha atıyoruz. Orada X yaylarını da dondurduk. Artık bundan sonrası kolay.
Yani daha rahat bir şey oldu arkadaşlar. Şu üst tarafa değil de o geyikleri şuradaki birimlere attım. Böylece şampiyonlarım daha az hasar gördü. Daha rahat girdiler içeriye. Köşeye attım. Öyle girdi. Gayet güzel oldu. Bu sağ alt köşe bence en rahat alınabilecek yer köy için. Oradan deneyebilirsiniz. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. üç yıldızı da aldık. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.